Merhaba sevgili dostlar, sevgili boğalar, güneş yükselen ay burcu boğa olan arkadaşlarım, nasılsınız? Umuyorum iyisinizdir. Çok şükür ben de iyiyim. Hoş geldiniz. Ee, şimdi bu hafta bir bakacağız şöyle bakalım. on yedi yirmi üç Ocak tarihleri arasındaki enerjileri görmek üzere hep birlikte gene bir enerji okuması yapalım istiyorum sevgili boğalar. Ee, bu enerji sizler için olsun. Fırtına uyarısı, ters, kaygı, ay tanrıçası, ikinci çakra, değer kapısı, dinlenme ve yenilenme. Arkadaşlar bu hafta lütfen, e, şimdi maddi konularla alakalı bir takım başarılarınız olacak bu hafta. Yalnız içsel kaygı ve sıkıntılarınız, içinizde çözemediğiniz bazı durum ve duygular, endişeler, son zamanlarda karşılaştığınız düşmancı hareketler, negatif olaylar, kötü olaylar sizi bir hayli demoralize etmiş olabilir. Ee, bir hayli e, kendinize olan inancınızı, güvencinizi sarsmış olabilir. Özdeğer duygunuzu yitirmiş olabilirsiniz. E, fakat bunları artık arkanızda bırakmanız gereken bir hafta olarak görünmekte. En azından maddi alandaki şanslar, fırsatlar, e, yeni haberler ve gelişmeler sizi ziyadesiyle mutlu edecek gibi. Fakat lütfen o içinde bulunduğunuz yoğun depresif halden, mutsuz, yorgun, üzüntülü halden bir an evvel gerçekten derlenip toparlanıp çıkmalısınız. Hayatınızda deneyimlediğiniz negatif durumların inanın ki çok daha kötü sonuçları olabilirdi. Ee, gene ne kadar şanslı olduğunuzu görmeniz, gene ayağa kalkmanız, gene yola devam etmeniz gerekiyor. Öncelikli olarak bu haftayı biraz daha böyle dinlenme enerjilerinde, kendi kendinizi iyileştirme ve tamir etme içerisinde geçirecek olabilirsiniz sevgili dostlar. Bir bakalım tarot kartlarımız bize ne fısıldayacak? Çünkü ikinci çakra e, hayata güven duyduğumuz şeylerle, birinci çakrayla birlikte çalıştığı için arkadaşlar. Şimdi çakralarımız hepsi birbirini tamamlar şekildedir zaten. Devrelerden birinde eğer dengesiz bir çalışma varsa ikinci çakra örneğin birinci ve üçüncü çakranızı da etkileyecektir. E, dolayısıyla buradaki normal enerji akışı gerçekleşmediği için dört, beş, altı, yediye çıkış daha da zor olacaktır.
Yani bu şöyle diyebiliriz. İlkokulda veremediğiniz dersleri ortaokulda biriktirirsiniz. Ortaokulda veremediğiniz, öğrenemediğiniz dersleri lisede tekrar önünüze gelecektir. Lisede bir şekilde kopyayla, onunla, bununla üstünü bastırarak geçtiğiniz, hallettiğiniz, sandığınız şeyler üniversite sınavında gene önünüze gelecektir. Üniversitede okurken halledemediğiniz o durumlardan dolayı daha da büyük sorunlar yaşayabilirsiniz. İşte o yüzden vaktiyken e, enerji dengenizi korumak adına, e, kendi enerjinizi başkalarına kaptırmamak adına, enerji vampirlerinin tuzağına çok fazla düşmemek adına kendinizle ilgili oluşları çözümlemelisiniz sevgili arkadaşlar. Bir bakalım, bir kutlama enerjiniz olabilir bu hafta kimileriniz için. Yepyeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Ben tahmin ediyorum ki işlerinizle alakalı bir kutlama alacaksınız. Bir terfi alabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Uzun zaman önce müracaat ettiğiniz, kabul görmeyen bir şeyinizin tekrar kabul gördüğü enerjisine geçebilirsiniz. Bunlar güzel tarafları olacak ama lütfen kendinize üzülmeyi, daha fazla negatifte kalıp da negatif işleri üstünüze çekmeyi bırakın arkadaşlar. Çünkü duygu dünyanızda evet mutsuzsunuz. Belki hak etmediğiniz şeylerle karşılaştığınızı düşünüyorsunuz. Fakat duygularınızla ilgili hasatı yapacağınız günler çok yakın arkadaşlar. Siz kendi değerinizi fark ettiğinizde, kendinizle mutlu olmaya başladığınızda artık hasadı nasıl yaptığınızı algılayamayacaksınız bile. Yani kendiliğinden bir takım e, güzellikler, e, siz kabule geçtikten sonra, siz kendi değerinizi bildikten sonra, siz kendinizi sevmeye başladıktan sonra zaten hayat önünüze daha farklı konularda, belki istediğiniz adamı değil ama çok çok farklı fırsatlar getirerek sizi mutlu etmeye devam edecek sevgili dostlar. Şimdi bir bakalım. Şuradan da alalım. Bundan sonraki enerjinizde neler olacak onu görmek istiyorum sevgili dostlar. Şu anki enerjinizi gördüm. Bu hafta negatif yönde kendinizi iyileştirmeyi başarırsanız olacakları söyleyeyim. Kurban psikolojisinden ve kurban zihniyetinden kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Demek ki kendinize acımayı bırakıyorsunuz. Aile, arkadaşlar ve rehberler sayesinde bir sıçrama, bir uyanış yakalayabilirsiniz. Bu hafta özellikle aa nasıl yani? Uzun zamandır gözümün önünde miymiş? Allah Allah dediğinizi, kendi kendinize dediğinizi çok deneyimliyor olabilirsiniz. Belki o işte epeydir fark edemediğiniz şeyler ilahi sistem tarafından size yol gösterici bir ışıkla, bir sıçramayla, bilinçte bir değişiklik yaparak bunlar mümkün olacak sevgili dostlar. Ee, geçmişin geçmişte kaldığını bilerek yaşamak gerçekten çok önemli. Evet, geçmiş yaşandı ve bitti.
Geleceği zaten bilmiyoruz. Şu an bizim nasıl tepkiler verdiğimiz çok önemli olacak arkadaşlar. Ben size eş ruhlar kartlarından bir tane çekmek istiyorum sevgili dostlar. Çünkü e, sanki ilişkisinde e, bir takım e, negatif durumlar yaşayan arkadaşlarım var aranızda ve bu yıkımın altından nasıl kalkacağını bilemeyen arkadaşlarım var. Onlar için şöyle bir bakalım, aşkları, aşk kartlarını bir yoklayalım bakalım. Enerjiler hangi yönde akıyor? Neymiş problem ya da problem olabilecek şey? Bir görmeye, bir teşhis etmeye çalışalım sevgili dostlar. Çıkın o e, kurban bilincinden. Koşulsuz sevgi. Eş ruhunla ilişkinizin en güzel evresindesin. Şimdi aşkı ruhunda, bedeninde, tüm kalbinde hissetme zamanı. Tüm bu ilahi koşulsuz sevgiyi yaşarken kendinin, eş ruhunun ve bütünün hayrına olan şeyleri hayatına al ve aşka teslim ol dedi. Arkadaşlar az evvel hatırlıyor musunuz? Ee, bitenlere üzülmeyi bırakın demiştim. Çünkü bitmesi gereken e, bir şeyi zorlayıp da kendinize zarar vermek sizi yıpratır, sizi hayatta alacağınız ödüllerden alıkoyar. Siz e, birazcık hani kabul enerjisine geçtiğinizde ama kendinize acımadan kabul enerjisine geçtiğinizde, yani bu ilişkiyi çok zorladım, çok sabrettim. Boğalar sabırlıdır çünkü. Çok sabrettim. Kendimden hiç vermeyeceğim şeyleri verdim. Hiç ödün vermeyeceğim şeylerden vazgeçtim. Onun için yapmadığım şey kalmadı diyen arkadaşlarım. Bu yatırımı kendinize yapın lütfen. Çünkü ilahi sistem sizi eş ruhunuzla karşılaştırmak için böyle bir düzenleme yapmış olabilir. Hayatın ne getireceğini asla ve asla hiçbirimiz bilemeyiz sevgili dostlar. Şimdi sizin için başka ne alabilirim diye bakıyorum. Evet, anda şifa olmasını dileyerek Rumilerden kart çekeceğim arkadaşlar. Evet, okumalardaki kartlarım, kartlarımın sıraları değişik olacak arkadaşlar. O an okumanın enerjisine göre ihtiyaç olunan kartlardan çekeceğim çünkü. Hani belki fark edersiniz videolarda işte partnerleriniz ya da arkadaşlarınız için de kendi burçlarını dinlerken aa işte bizim burcumuza bunu çekmemişti ama o burca bunu çekmiş gibi falan düşünmeyin sevgili dostlar. Evet, burada bir dinarların padişahı gene var. E, maddi konularda dediğim gibi bir yükselme kazanacaksınız. Kadehlerin süvarisi de bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır. Tüm faydalarıyla beni sevindirir dedi. Maddi konularda bir seviye atlayacaksınız sevgili dostlar. Ee, ve E, sürpriz bir teklif de gelebilir sevgili arkadaşlar. Evet, İmparatoriçe enerjinizi biraz düşmüş hissediyorsunuz. Haklısınız. Çünkü yönetici gezegeniniz Venüs Oğlak Burcu'nda epey bir zamandır retro harekette. Çok az kaldı. Direnin <laughs> diyorum sevgili arkadaşlar. Hep beraber direnelim inşallah. Ee, şöyle bir on on beş gün içinde e, ya ocağı da bitirdikten sonra, yani bu ayı bitirdikten sonra işler, oluşlar biraz daha rahatlayacak. Biraz daha taşlar yerine oturacak. E, bu retro hareketin etkisiyle de çok ani kararlar almayın. En önemlisi kendinizi kurban zihniyetine sokmayın. Umuyorum ki almanız gereken mesajları almışsınızdır arkadaşlar ve videoyu beğenmişsinizdir. E, lütfen beğen butonuna basarsanız ve abone değilseniz de abone olursanız beni hali, e, bir hayli mutlu edersiniz. Desteğinize gerçekten çok ihtiyacım var bu anlamda. Beni çok motive ediyor. E, ve hakaret içermediği müddetçe geri bildirimleriniz benim için çok değerli. E, nelere dikkat etmem gerektiğini söylüyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. E, çok teşekkür ediyorum yorumlarınız için de. E, bunlara da devam ederseniz dediğim gibi çok mutlu olurum. Şimdi melek mesajlarımızı da alalım. Zaten bir tanesi kendiliğinden düştü. Onu en son açacağım. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadını çıkar dedi melekleriniz bu hafta size. Bir bakalım. Halloldu. Bu olayı düzeldi bil. İlahi planda her şey olması gerektiği gibi gelişiyor. Bu durumdaki hayrı göreceksin dedi. E demiştim ya işte biz bilmiyoruz ama sistem biliyor arkadaşlar. Önemli olan biz kendimizi kurbanmış gibi görmeyelim. Bir mucize bekle dedi gene melekler. Bu konuda bir mucize olacak. Bunu bil ve inançla bekle dedi. Çok güzel bir kart arkadaşlar. Burada olup enerjiyi gerçekten hissetmenizi çok isterdim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.